Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde yay dalgalarıyla ne var ne yoksa her şeyi öğrenmeye çalışacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Yay dalgaları arkadaşlar ilerleme şekline göre hatırlarsanız hem enine hem de boyuna dalgalardandı. Ayrıca yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duyduğu için bu dalgalara biz ne diyorduk? Mekanik dalga diyorduk arkadaşlar. Yani hatırlarsanız yayılması için ortama ihtiyaç olmayan dalga çeşitleri elektromanyetik dalgalardı arkadaşlar. Bizim yay dalgası mekanik bir dalga çeşidi. Yay dalgalarında hıza bakacak olursak arkadaşlar normal dalganın hızından birazcık daha farklı bir durum var. Burada mü adını verdiğimiz, şöyle mü adını verdiğimiz bir kavramımız var. Bu kavram aslında yayın birim uzunluğunun kütlesidir. Yani M bölü L'dir arkadaşlar. Şimdi bunu biz öz kütleye benzetebiliriz. Öz kütle gibi düşünebiliriz. Hatırlarsanız öz kütle dediğimiz kavram da bir maddenin birim hacminin kütlesiydi. Bu da birim uzunluğunun kütlesi arkadaşlar. Şimdi o zaman hızımız nasıl yazılacak? Karekök F bölü mü ile yazılacak arkadaşlar. Hızımız karekök F bölü mü. Hocam F nedir? F de bu yayı geren kuvvetin ta kendisi arkadaşlar. Şimdi anlamamız gereken bir durum var. Bunu çok önemli olduğu için söylemekte yarar görüyorum. Ağır, sert, kalın olan yaylarda atma yavaş ilerler. Hafif, yumuşak ve ince yayda atma daha hızlı şekilde ilerler arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Atmaların ilerlemesine bakacak olursak da arkadaşlar bir saniye sonra görüntünün nasıl olacağını düşüneceğiz. Bir saniye sonra. Hatırlarsanız tüm e, sosyal çevrede şöyle bir kavram vardır. Herkes kırk saniyeliğine meşhur olacak ve T V'ye çıkacaktır diye. Bu da onun gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim atmanın bir saniye sonra nasıl görünebileceğini hemen yanına noktalı şekilde çizdik. Herkesin hedefi bu tepe noktasına çıkmak, yani bu noktaya çıkabilmek. Şimdi atma sağ taraf ilerlediğine göre tepe noktasını geçmişiz. Dolayısıyla bunlar ne yapacak? Dökülecek, yani yerine, denge noktasına doğru ilerleyecek. Buraya doğru sıra geldiğine göre arkadaşlar sırası gelen de ne yapacak? Tepeye gitmek için ayağa kalkacak. Burada da aynı şekilde atma sağ tarafa doğru gidiyorsa baş yukarı atma, sıra sağ tarafa geliyordur. O zaman sağ taraf gördüğünüz gibi ayağa kalkarken sol tarafın sırası geçmiştir. Sol taraf yerine oturuyordur.
Gelin şurada yapmaya çalışalım. Arkadaşlar şu soldaki işaret ettiğim noktaya bakın. Normalde tepe noktasını geçmiş. O zaman bu yerine oturacak. Sıra buraya gelecek. Burası tepe noktasının önünde. O zaman bu da ayağa kalkacaktır. Yine sağ tarafa doğru giden bir atma olsun arkadaşlar. Şurada belirttiğim noktaya dikkat ederseniz sıra oraya geliyor. Bu ayağa kalkacak. Bunun sırası geçmiş. Bu da yerine oturacak. Yerine oturmaktan kastım denge noktasına arkadaşlar ulaşmaktır. Evet, şöyle bir örnek karşımıza çıkabilir. Bize e, bunların titreşim yönlerini vermiş. Bunlar böyle titreşiyorlarsa atma nasıl yöne doğru, nasıl ilerler diye söylüyor. Arkadaşlar herkes tepe noktasına çıkmak ister demiştim. İşte tepe noktası burada. Sıra bu tarafa gelmeli ki bu adam tepe noktasına doğru hareket etmeli. Yani bu atmamız sola doğru ilerliyor. Tepe noktası burası. Dikkat ederseniz Y'deki atma yerine oturuyor. Demek ki sıra geçmiş. Yani bizim atma sağ tarafa doğru gidiyorsa sıra geçmiş olur. Yine Z'ye bakalım arkadaşlar. Tepe nokta burası ve Z'deki atma aşağı gidiyor. Yani yerine oturmaya çalışıyor. O zaman sıra onu geçmiştir. Yani bizim buradaki atma da sola doğru gidecek. Sol, sağ, sol şeklinde, sol, sağ, sol şeklinde bir cevap arayacağız. Arkadaşlar Ö S Y M böyle soruları çok sever. Bunlara dikkat ederseniz sizler için de çok çok iyi olur. Şimdi atmaların yansımalarına bakalım. Yansıma dediğimiz kavram da hem sabit uçtan hem de serbest uçtan yansıma şeklinde karşımıza çıkacak arkadaşlar. Sabit uçtan yansıma dediğimiz zaman lütfen hiç hareket etmediğini ya da sert bir yer olduğunu hayal edin. Serbest uçta ise hareket edebildiğini ve yumuşak bir yer olduğunu hayal edin arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sabit uça doğru gelen bir atmamız var baş yukarı. Arkadaşlar sert bir yere çarparsanız ne yapar? Başınız döner. O zaman bu da baş aşağı dönecek ve yoluna baş aşağı olarak devam edecek. Sabit uçtan yansımada çarpar, başı döner ve ters olarak yoluna devam eder. Serbest uç yumuşak olan yerdir arkadaşlar. Siz yumuşak bir yere çarparsanız başınız dönmez, sadece geri dönersiniz. İşte serbest uçtan yansımada bu şekilde çarparsınız ve olduğunuz şekilde geri dönersiniz. Arkadaşlar bu yansıma sırasında hız, genlik ya da genişlikte asla bir değişiklik olmaz. Şimdi atmaların iç içe geçmesine bakalım. İleride on ikinci sınıfta su dalgalarında girişim konusunu göreceksiniz arkadaşlar. Su dalgalarında girişim Farklı su dalgalarının birbirinin içerisinden geçerken birbirlerini arttırıp azaltması durumu. Yay dalgalarında da çok benzer bir durum var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane baş yukarı atma birbirlerine doğru geliyor. Bunlar kavuştukları an, bakın şöyle buradaki ve buradaki atma ne yapmış? Şu ortada kavuşmuş. Ve bu kavuştukları yerde genlik artmaya başlar. Yani burada bir arkadaşlar yapıcı durum söz konusu olur. Ve öyle bir an gelir ki eğer şu genişlikler de tam anlamıyla birbirlerine eşitse, bunlar tam iç içe girdiklerinde bu şekilde bir tamamlayıcı görüntü meydana getirir. Ve lütfen dikkat edin, eğer bunun genliği A, bunun da genliği A ise işte şu maksimum olan şeklin genliği de iki A olur arkadaşlar. Yani bunlar birbirlerini arttırırlar. Ve sonra sola doğru giden sola doğru, sağa doğru giden sağa doğru, hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ederler. Buna yapıcı bir girişim şeklinde de isim verebiliriz arkadaşlar. Şimdi birisi baş yukarı, birisi baş aşağı olduğu zaman ne yapacağız? Ona bir bakmaya çalışalım. Arkadaşlar baş yukarı atma ve baş aşağı atma şöyle kavuşmaya başladıkları an gördüğünüz gibi şu zıt olan kısımlar birbirlerini sönümleyecek arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir doğru elde etmiş olacağız. Eğer şu genişlikler ve genlikler birbirlerine eşitse arkadaşlar bunlar tam iç içe geldiğinde tamamen bizim atmamız sönümlenmiş olacak. Atma bitti. Sönümlediler. Ve sonra tekrar hiçbir şey olmamış gibi herkes baş aşağı olan baş aşağı, baş yukarı olan baş yukarı şeklinde yollarına devam edecektir arkadaşlar. Böyle bir sorumuz olsun. İlerleme yönleri verilen şekildeki atmaların A ve B noktaları üst üste geldiği anda. Arkadaşlar bu sağa doğru gidiyor, bu sola doğru gidiyor. Bakın B noktası bu A noktasıyla kesişiyorsa şöyle bir görüntü olur değil mi? Bakın normal şu kare şeklindeki olan büyük atmanın içerisine küçük bir üçgen geldi. O zaman o küçük üçgeni şöyle dışarıya doğru yazacak olursam arkadaşlar şöyle karenin üzerinde hemen birinci kısmında bir üçgen çıkıntı meydana gelecek. Bu olamaz. Bu sönümlemiş olamaz. Olamaz. Zaten cevap C'de bizi karşılıyor arkadaşlar. Yine iki tane atmanın birer saniyede ilerlediğini bize söylüyor. üç saniye sonra nasıl görülürler diye soruyor arkadaşlar.
Bu tür sorularda kendinize sabit bir nokta seçin. Benim nacizane tavsiyem uç noktasını arkadaşlar başlangıç noktası olarak kabul edin. Ve uç noktasından itibaren hareket ettirin. Mesela bunun uç noktası burası. üç saniye, üç saniye götürelim arkadaşlar. bir, iki ve üç. Bakın bu üstteki atma böyle bir görüntü meydana getirecek. Şimdi alttaki atmaya bakalım. Şu noktayı kendime seçtim. üç saniye dediğine göre üç bölme ilerleyeceğim. bir, iki ve üç. O zaman arkadaşlar ne olacak? Bunun da görüntüsü böyle olacak. Biraz önce yaptığımız örnekte olduğu gibi bakın şu kısımlar birbirlerini arkadaşlar sönümleyecek ve şekil olarak şöyle bir görüntü kalacak ortaya. O da nerede var? E seçeneğinde var arkadaşlar. Güzel soruydu gerçekten de. Evet. Her bir saniyede bir bölme ilerlediğini söylemiş atmaların yedi saniye sonra nasıl bir görüntü olur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi kendimize bir nokta seçelim ama sabit uç olduğunda lütfen unutmayın arkadaşlar. Şu seçtiğimiz nokta ne yapacak? yedi saniye yani yedi bölme ilerleyecek. Sayıyorum. bir bölme, iki bölme çarptı. Başımız döndü. üç bölme, dört bölme, beş bölme, altı bölme, yedi bölme. Orası işte gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi sırada üçgen şeklinde olan atmamızda. Bu da iki birim genişlikte. Kendime şu noktayı seçtim. Bu noktayı da ne yapacağım? yedi bölme ileriye taşıyacağım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Çarptım. Ters dönerim. altı, yedi. Yani seçtiğim nokta arkadaşlar işte şuraya gelecek. Yani üçgenimiz ve sol tarafta şu üçüncü bölmenin sonunda dikdörtgenimiz olacak. O da nerede var? Gördüğünüz gibi D'de. Lütfen C'ye dikkat edin. C'ye düşmeyin arkadaşlar. Evet. Şimdi sırada belki de en çok karşılaşabileceğiniz soru tarzının olduğu bölüme geldik arkadaşlar. Atmaların iletilmesi. Lütfen sakın şunu unutmayın. İletilen atma mutlaka gelen atmayla aynı şekilde olacaktır. Bu ne demek? Baş yukarı geliyorsa iletilen de baş yukarı olacak. Baş aşağı geliyorsa iletilen de baş aşağı olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi ince yaydan kalın yaya bir tane atmayı gönderelim. Gördüğünüz gibi gelen atma hızımız V bir. Bağlantı noktası kalın bir yaya geliyor. Kalın yayı arkadaşlar sabit uç gibi kabul edin. Sert bir yer gibi kabul edin. Siz eğer sert bir yere çarparsanız başınız dönmez mi? Evet. Gördüğünüz gibi yansıyan baş aşağı şeklinde yoluna devam etmeye başladı.
Gelen atma gördüğünüz gibi baş yukarı, baş yukarı atma ise iletilen atma da arkadaşlar ne yapacak? Baş yukarı olacaktır. Şimdi gelin isterseniz hızlarını önce bir karşılaştıralım. V bir ile V iki birbirine eşit. Hocam neden? Arkadaşlar çünkü aynı yay üzerinde atmaların hızları aynı olur. Şimdi V üçe bakacak olursam, V üçe bakacak olursam buradaki V üç arkadaşlar daha düşük olacak. Neden? Hatırlarsanız dersin başında şunu söylemiştik. Kalın yayda atmalar ne yapar? Yavaş şekilde ilerler arkadaşlar. Bu birinci bilgimiz. Şunu üç diye düzelteyim. Evet. Arkadaşlar bizim enerjilerimiz de paylaşacağı için genliklerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Y bir genliği, yani gelen atmanın genliği Y ikiden yani yansıyan atmanın genliğinden büyüktür. Tamam. Gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden büyüktür. Evet. Ama burada Y iki ve Y üç için yorum yok arkadaşlar. Yorum yok. Yorum yapamıyorum. Şimdi genişliklerine bakacak olursak, genişlik de bir nevi hızla alakalı bir durum olduğu için arkadaşlar ne yapacak? Hızlı koşan daha geniş bir e, aralıkta olmuş olacak. Yani x bir ile x iki buradaki gibi eşit. Bunlar x üçten fazla olacaklar. Aynı şeyi bir de kalın yaydan ince yaya doğru yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ince yayı da lütfen serbest uçmuş gibi, yani yumuşak bir yermiş gibi düşünün. Ona göre davranalım. Gelen atma baş yukarı. O zaman iletilen atma da baş yukarı olmak zorunda. Arkadaşlar yumuşak bir yere çarparsanız sadece başınız döner. Bakın bu normal şekilde geri döndü. Yansıyan normal şekilde geri döndü. Tabii normal şekilde geri dönmekten kastım nedir? Arkadaşlar baş yukarı ise baş yukarı, baş aşağı ise baş aşağı şeklinde. Şimdi yine aynı şeyleri yapalım. Burada arkadaşlar V bir hızıyla V iki hızı birbirine eşit. Evet. Ama V üç hızı bunlardan büyüktür arkadaşlar. Bunlardan büyük. Şimdi genliklerini karşılaştıracak olacak olursak arkadaşlar. Şimdi ince atmanın genliği daha büyük olacaktır diğerlerinden. Bunu da şöyle aklınızda tutun lütfen. Kalın bir yayda sizin oluşturduğunuz on santimlik bir genlik bir misinaya geçtiği zaman belki de bir metreyi bulacaktır genlik olarak. O yüzden arkadaşlar en büyük genlik Y üç. Sonra gelen ve en sonda yansıyan olacak arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Bu biraz öncekinin birazcık farklı tarzı.
O zaman hızlara bakacak olursak hızlara göre x üç büyük olacak tabii ki de x bir ile x ikiden. Çünkü hızlı ise yani genişlikte ne yapacaktır? Ona göre fazla olacaktır arkadaşlar. Şimdi birkaç tane soruyla konuyu yerine oturtmaya çalışalım. Arkadaşlar O noktasında birbirine eklenmiş bir e, yay sistemi verilmiş ve buradan gördüğünüz gibi bir tane baş yukarı atma gelmiş. O zaman bu bizim iletilen atmamız. Nereden anladık? Çünkü gelen baş yukarıysa iletilen de baş yukarıdır arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz, dikkat ederseniz çarpmış ama yansıyan sanki bir serbest uçtan gibi yansımış. Yani o zaman ince ya da hafif bir yaya çarpmış gibi olmuş arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. K yayı kalın, Y yayı ince arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci yani gelenle yansıyanın hızları eşit olmak zorunda. Ama iletilen ince bir yay olduğu için V üç bunlardan daha fazla olacak. Yani cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Şimdi yine iki tane yayı birbirlerine bağlamış. X yayından gönderilen atmanın yansıması ve iletileni şekildekilerden hangisi gibi olabilir diye soruyor. Arkadaşlar Ö S Y M böyle soruları çok sever. Bunlara dikkat edin. Şimdi bir kere gelen atma baş yukarı ise ilk arayacak olduğum şey iletilen atmanın da baş yukarı olması gerektiği. İletilen baş yukarı. Birinci şart sağlandı. İletilen baş aşağı. Hayır, sen olamazsın. Üçüncüsüne bakalım. İletilen yine arkadaşlar baş yukarı. O zaman şu an ilk şartlar sağlandı. Eğer Y yayı ince ise X kalınsa çarpar kendisi gibi geri döner. Olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü başka bir şartımız yok. Eğer Y yayı kalınsa X yayı da ince ise çarpar ama başı dönerek devam eder. İşte o zaman da üçü görmüş oluruz. Dediğim gibi gelenle iletilenin aynı olması gerektiğini unutmuyoruz. O zaman cevabımız bir ve üç olabilir arkadaşlar. Hafif ve ağır olduğunu bildiğim yayları bize vermiş arkadaşlar. X yayında oluşturulan bir atmanın O noktasında yansıdıktan sonraki e, iletilen ve yansıyanın görüntüsü nasıl olur diye soruyor. Bir kere gelen atma baş yukarı ise iletilen atma da baş yukarı olacak. Yani Edirne'ye hiç bakmaya gerek yok. Baş yukarı bir atma. Şimdi şunu düşünelim. Ağır bir yere çarparsak ne yapardı? Başımız dönerdi. Yani yansıyan atma baş aşağı olacak. O yüzden Adana ve Bursa'da gitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi cevap çok benzer. Bakın Ceyhan ve Denizli'de. Burada Ağır yayda arkadaşlar daha yavaş ilerlediğine göre bizim bu arkadaş ne yapacak? Azıcık ilerleyebilecek. Ama hafif yaydaki buna göre daha fazla ilerleyecek, daha fazla kaçacak. O yüzden de C seçeneği benim aradığım yanıt olacaktır arkadaşlar. Evet, bu da yine karşımıza çıkabilecek soru tarzlarından bir tanesi. T saniyede bir bölüme ilerleyen iki tane atmayı vermiş. Kaç saniye sonra bunlar birbirlerini sönümlendirirler diye soruyor. Şöyle yapalım, gelin bir tahminde bulunalım. üç saniye hepsi gitsin. Bakın kendime seçtiğim nokta bir saniye, iki saniye, üç saniye. O buraya gelir. Yani şurada olur. Tamam. Bu sabit uç çarpacak ve ters dönecek. Gitsin. bir saniye burada, iki saniye, üç saniye. Arkadaşlar bu da burada oldu. Bakın üç saniyede bizim X burada, Y de burada oldu. E ne yapalım o zaman? bir saniye daha taşıyalım ileriye. Arkadaşlar X'i bir saniye daha taşıdığımda buraya gelirken Y'yi bir saniye taşıdığımda buraya gelir ve bu arkadaşlar birbirlerini bir anlık söndürürler. Sönümlemiş olurlar. İşte kaçıncı saniyeyi bulduk? Dördüncü saniyeyi bulduk arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacak.